تمام. الأطفال أمير أسامة.
Irak'ta yirmi yedi yıl sonra gerçekleşen genel nüfus sayımı Türkmeneli'de ve özellikle Kerkük'te ciddi endişelere yol açmıştır.
Irak Türkleri Derneği Genel Başkanı Eyüp Kerem, Kerkük'teki nüfus sayımıyla ilgili konuştu. Sayıma dair ihlallerin olduğunu vurguladı.
Nüfus sayımından bir gün önce Kerkük şehir merkezine büyük konvoylar halinde getirilen yabancı bir nüfus, Irak Türklerinin tarihi haklarına yönelik ciddi bir ihlal teşkil etmektedir. Sadece birkaç örneği tabii bunlar. Binlerce buna benzer örnekler var. Bunlar geçici kimlik belgesi ve bu geçici kimlik belgelerine dayanarak nüfus sayımına dahil olan on binlerce hatta yüz binlere varan yabancı bir nüfus söz konusu.
Kerkük'teki nüfus sayımıyla ilgili Irak Türkleri Derneği İstanbul'da basın toplantısı düzenledi. Genel Başkan Eyüp Kerem, yabancı nüfusun sayım öncesi Kerkük'e geldiğini belirtti.
Şimdi bunlar Mahmur'dan geliyor. Mahmur dediğimiz yer son derece kritik bir yer. Mahmur terörist kampı aslında. Bu terörist kampından binlerce insanın Kerkük'e geçtiğini gördük. Ya da daha da acısı doğum yeri Şırnak olan, doğum yeri Suriye'nin herhangi ilçeleri olan bölgelerden insanların Kerkük'e geldiğini gördük. Bunların Kerkük'le uzaktan yakın alakası yok. Biz iki bin üç ve doksan bir tarihlerinde ve sonralarında Süleymaniye'den, Duhok'tan, Erbil'den gelen taşıma nüfusun zaten geldiğine tanık olduk. Bu Kürtleri zaten biliyorduk, tanıyorduk. Bunu kabul ettiğimiz anlamına gelmez tabii ki ama bu sefer işin bir kademe daha yukarıya çekildiğini ve komşu ülkelerden de bir şekilde insanların buraya taşındığını gördük. Bunların eline bir şekilde belge verdirilerek nüfus sayımına katıldıklarını gördük ki bu çok tehlikeli bir durumdur.
Kerkük'e yetmiş binin üzerinde araç girişi olduğunu dile getiren Kerem, güvenlik kontrol noktalarına dikkat çekti.
Bu girişi kolaylaştırmak için son haftalarda kontrol amirlerinin görev yerleri değiştirilmiş ve yirmi Kasım'da bazı polis memurları gözaltına alınmıştır. Araçlardaki yolcu sayısının üç yüz ila üç yüz elli bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Yine güvenlik kontrolüne tabi tutulmayan bu araçların yarattığı durum silah ve uyuşturucu kaçakçılarına da fırsat vermektedir. Kerkük ve Türkmeneli'nin geleceği bu oyunlara karşı kararlılıkla sürdürülecek bir mücadeleye bağlıdır. Bu mücadele içinde Irak hükümetini, uluslararası toplumu ve Türk kamuoyunu Kerkük ve Türkmeneli'nin demografik yapısına yönelik bu sistematik ihlalleri durdurmaya ve bölgemizin tarihi kimliğini korumaya davet ediyoruz.